Bilinçaltı ile ilgili sırlar çok önemli. Çünkü bizim hayatlarımız bilinç seviyesiyle yönetilmiyor. Bilinçaltı, yani bilincinde olmadığımız her şey aslında bizi yönetiyor ve biz bunların bazılarını karakter, bazılarını da kader zannediyoruz. Fakat aslında ikisi de değil. Değiştirilebilir bir gerçek ve bir pay var hayatımızda ve o alan sadece bilinçaltı, bilinç dışı ile yönetiliyor. Büyük bir güç olan bilinçaltı dönüşüm macerasında hayatımızda aslında başrolde. Yani bir değişim ve dönüşüme niyet ettiğinizde bunu bilinç seviyesinde değil, bilinç altında yapıyor olmanız gerekiyor. Bilinçaltı yargıda bulunmaz. Sizin oraya girdiğiniz komutu ve kayıtı doğru kabul eder, öyle hareket eder. Yani olumsuz bir şeyi de bir telkin olarak algılayabilir. Kabul ettiği fikri onayladığı ve kodladığı andan itibaren bu konuyla ilgili konu, kişi, kayıtları mıknatıs gibi hayatınıza çeker. Yani sizin oraya bir kayıt ve komut girmenizi aslında bekler. Hep evet der. Yani olumsuz bir şey. Mesela fakirlik üzerine yoğunlaştığınızda buna evet deyip bunu çoğaltıyor. Yalnızlık üzerine kod girdiğinizde bunu da onaylıyor. Bunun negatif bir şey olduğunu bilmiyor. Çünkü sadece itaat ediyor bilinçaltı. Yalnızlık enerjisini büyütüyor. Korktuğunuzda ya da aslında saçma bile bulduğunuz bir şeyde bilinçaltı kaydı giriş yaparsa, orada kayıt haline gelirse bunu size sunar. O yüzden korktuklarımız başımıza geliyor aslında. İtaati seven bilinçaltı sana hep bir şeyler sunmayı sever. Yani o senin için aslında bir kahya gibi kapıda bekliyor. Senin vereceğin kayıt ve komutlarla hareket ediyor. Sen de aslında bazen bilerek, bazen bilmeyerek bilinçaltına yaptığın kayıtlarla şu anda yaşadıklarını aslında deneyimliyorsun. İçsel bütün konuşmalarını, kendi kendine de yaptığın konuşmaları, içsel bütün dünyanı bilinçaltı aslında biliyor. Gerçek mi hayal mi diye sorgulamaz bilinçaltı ki bu bizler için bir avantaj. Yani sen hayal ettiğin, çok sık tekrar ettiğin, bilinçaltına kodladığın bir rüyanı da aslında yaşayabilirsin. Mesela milyon dolarlar, o insanı kazanmak, bir şeyi başarmak, bir hedef veya zafer. Sen bu duyguyu his olarak bilinçaltına kaydedip bunu kendine gerçekten içsel dünyada yaşattığında bunu gerçek zanneden bilinçaltı bunu somut bir şekilde gündelik hayatta da senin önüne getirmek ister. Senin başkalarında gördüğün şeyler aslında sensin bilinçaltına göre. Bilinçaltımızdaki kayıt ve kodlara göre insanları, konuları hayatımıza çekiyoruz. Benden yansıyan bana geri geliyor şeklinde de bunu düşünebilirsiniz. Olumsuzları da kayda aldığı için olumsuzları hep iptal etmekten bahsediyoruz. Bilinçaltı çalışmalarında arınmış olmak için başta bu çok önemli. Mutsuz ve başarısız insanların kullandıkları kelimelere dikkat edin ve onların bilinçaltındaki telkinleri böylece ortaya çıkarabilirsiniz. Başarmış olan insanların bilinçaltına ise lider ruhlar yatıyor. Yani bilinçaltımızı formatlayarak hayatımızda aslında istediğimiz tüm sonuçları çekebiliriz.